Yusuf. Bugün sizlerle yepyeni bir oyuna başlıyoruz. Adı da e, Tale ama ne olduğunu unuttum. İtalya oyun. Hemen şu sesini kıstım arkadaşlar, sonra beni duyamıyorsunuz. Bone Tale oynuyoruz bugün. Sebebi de şu. Sebep yok. Yani oynamam için hiçbir engel yok. Arkadaşlar oyun çöktü galiba. Yok, oyun çökmemiş. Ben çökmüşüm. Neyse başlayalım. Play diyelim. Uf, umarım bu oyunu kazanırım. Çok endişeliyim. Bu oyunu iki üç kere oynamıştım ama. Evet, ama oyun birinci levelden başladım. Evet, on hala birinci level başlat. Sans olacağım kesin. Bir de arkadaşlar poşet sesi geliyorsunuz. Kusura bakmayın. Ellerim terliyor. Poşet geçirdim tabletin içine. Oo, çok gergin bir an. Hey. Hey ya. Bugün hava çok güzel. Hmm. Neyse. Senin gibi çocuklar cehennemde yanıyor. Her şeyi mahvettin. Her şeyi yok ettin. Peki şimdi ne yapacaksın? Bugün gibi senin çocuklar. Hı? Uyarmaya çalıştım. Tabii ki de sen beni dinlemiyorsun bile. Şimdi cehennemde yanacaksın. Fisk demedi. Neyse. Ve savaşı başlatabilir miyiz artık? Hadi. Ama abicim yeter. Hadi. Olsa Blaster. Blaster. Nerede bu? Gitti. Arkadaşlar Blaster gücüm azaldı. Çabuk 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 çabuk. Canı acilen bitirmem lazım. Aha yenildi. Çok kolay oldu ilk round. Boom. Birinci roundun sonu. Evet, beş X P, on X P daha. Hmm, Gold mod alamadım. Fisk çiçek adam çare yeter. Hile load üç mü?
Neyse, garipti arkadaşlar, denedik. Devamı gelsin mi? Bence gelsin. Shop'a bakarız bir ara altın kazandığımızda. Şimdi bir de dünyalar arası oynamayı deneyeyim. Hadi levelimi yükseltebiliyorum. Bakalım bir de dünyalar arası oynamayı deneyeyim. Normal savaş modu bir de. Hmm, bunu seçelim. Dur dur dur, bunu seçeceğiz. Tamam. Tamam arkadaşım. Neyse, bu olmayacak. Levelim yetmiyor. Çıkamıyorum. Dur bacak yapayım. Bacak, bacak, menü. Dünyalar arası oynayamıyormuşuz hala. Gücümüz yetersizmiş. Neyse, play diyelim. Hadi. Birinci bölüm. İkinci level. Evet, tekrar, tekrar kırk saat konuşacağız bu arada. Size diyeyim onu. Geç bu kısımları kardeşim, geç geç, sadete gel. Uzak bana biz. Yanımdan. Evet, azaldı yavaşça. Yola çekelim Phoenix'in yolu yolu. Bunlar geri dönecek. Şu bizim umarım H P gücüm düşmez. Blaster, Blaster. Ah, çok vurdu. Şimdi yine kırk saat konuşacağız galiba. Tekrar restart. Restart dedim ve tekrardan yapacağım. Ya ses çok hızlı geldi ama ya. X P de kasamadım hiç. Buraya tekrar gelmez mi? Biz benden uzak dur. Arkadaşlar normalde pis severim ama korkuyorum şu anda ondan. Çünkü şu an benim için tehlikeli. Çünkü çünkü şu an. Pis bu tarafa. Abi yetiştirdiğim bir şarkı de. Tamam. Tamam, çok iyi gidiyoruz.
Hah, sonunda. Ne oldu Frisk, bizi o kadar çok yendin. Ya bir de bu bölümden sonra Chara olacak. O daha kötü, daha zor. on X P kazandım. Üf, Lifa üç Loda. Tamam, bitti artık arkadaşım, anladık. Son bölümde oynayalım ve sadette bırakalım arkadaşlar. Sonra bir yeni bölüme geçeriz. Play diyelim. Gidelim. Şuraya gidelim. Burada levelimi yükselteyim, levelimi açayım. Uf, çok korkuyorum bu seferki bölümden. Çünkü burada Chara olacak galiba. Doğru biliyorsam. Buraları birazcık hızlı geçeceğim. Frisk çünkü tehlikeli olacak. Evet. Skip. Skip. Uzak dur Frisk. Benim yanıma yaklaşırsan seni mahvederim. Bakın bundan sonra canı azalmış Chara'ya düşüyor. Yaklaştığı anda ateş etmem lazım ki beni yenemesin. Chara'ya dönüşmek zorundayım yoksa ben büyük sıçacağım. Hah, yendik. Çok kolay yendik hem de. Arkadaşlar ben ilk defa bu kadar kolay yendim ha. Birkaç kere oynamışlığım var. iki yüz H P kazan. Dark Blue, Red Blue iki. Bir şeyler dedi ama anlamadım onu. Ben bu seviyeleri birazcık daha kazanayım, göstereceğim onlara. Ben de katılacağım oyunlara. Evet, tekrardan play diyelim. Hmm, çok garip. Level dört açıldı. O şimdi daha zor bölümlere geçtik. Biz burada kaçmayacak. Direkt bize saldıracak. Hadi bu kısımlar biraz çabuk geçelim. Hep böyle oluyor. Hep konuşuyoruz. Biz X K mı? Biz uzak dur. Lütfen bak. Biz bak biz eskiden arkadaştık. Bana iyi davranırsın değil mi kanka? İşten sonra çay olacak. Uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Bak böyle direkt geliyor işte. Hayır hayır ya, yine kırıldı. Tekrar oynayacağım ve kazanacağım. İstediği kadar yensin. Geç geç geç. Bana vermem yok. Şimdi yine kırk saat konuşma bölmesi gelecek. Ben bu kısımları kesemem ya. Hadi. Hadi tamam, çabuk çabuk, ne olur çabuk geçecek ya.
Direkt saldırıyorum ben. Yeter. Yaklaştığım anda saldıracağım. Şimdi bir diyor. Yaklaştığı zaman saldırıyorum. Artık şu ruhun gitsin. Ah. Oh be. Ne zor çıktın. Olduğu yönü bilince, ateş edince kolay oluyor. otuz X P daha aldım. Güzel. Skin, aa, skin mi aldım? Yellow Ungele Bracket. Yellow Ruh. Sarı ruh mu? Sarı ruhun anlamı neydi? Neyse, öğreniriz ondan sonra. Biz bir shop'a girip skinimizi alalım bence. Evet, shop'a girelim. Skin. Skin veriyor bize şimdi. Skin alacağız. Evet kardeşim, merhaba. Join skin. Skin. Evet kardeşim, ben skin'e geldim. Bu neymiş? Sans. Normal Sans. Underfell Sans. üç yüz sıfır G mi? Of, çok para yalnız, ben bunu alamam. Ucuz yok mu hiç? Hiç benim exit. Diyeyim ki exit kardeşim. Skin, Jeff skin, Papyrus skin. Freeze mi? Yes. Yes. Sans'a karşı ben savaşayım dedim. Yes. üç G mi? Ay, benim hiç G'm yok. Benim hiç G yok ki. Neyse arkadaşlar, ben bugün burada videoyu bitireyim. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın. Beni seviyorsanız eğer abone olun, like atın ve bildirimleri açın. Bunları da yaptıysanız sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.